Arkadaşlar merhaba. Uzun 2-3 haftalık bir aradan sonra tekrardan size bir video çekmek, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videom İrlanda'daki güncel konularla olacak. Size videoyu fazla uzatmadan kısa kısa güncel bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere İrlanda hükümeti 6 Aralık'ta geçmişte olduğumuz 6 haftalık koronavirüs tedbirleri sürecinde level 5 olan seviyeyi level 3'e çekmişti. Yani kısıtlamaların çok büyük bir bölümünü gevşetmişti. O dönemde <clears throat> günlük vaka sayısı 200'dü. Yani hatta 200'ün altına bile düşmüştü ki bu rakam Mart ayından bu yana ilk defa 200'ün altına düşen koronavirüs vakalarıydı. Hükümet 6 Aralık'ta ne yaptı? İşte dil okullarını açtı, restoranlar açtı, barlara, yemekli olan barlar açtı. Tabii ki gece kulüpleri falanlar hariç. Berberler açtı, kadın kuaförlerini açtı, sinemalar açtı, müzeleri açtı. İşte %15 olan otobüs sayılarını, otobüs yolcu alma sayılarını veya tramvay sayılarını %30, %35'lere çıkarttı. Halk alışveriş merkezlerini açtı. İşte McDonald's'lar veya onlar gibi şeylerin çoğunu açtı. Açınca tekrardan virüs sayıları, yani virüs günlük vaka sayıları gün geçtikçe çoğalmaya başladı. Son iki günden beri zaten haberlerde de çıkıyordu. Biz de gerek şahsım olsun gerek diğer arkadaşlarım olsun İrlanda'da yaşayan Türkler Facebook grubu üzerinden günlük konuları sizlere paylaşıyorduk. Paylaştığımız bütün bilgileri de şöyle de kısa onları da alayım söyleyeyim. Paylaştığımız bütün bilgiler İrlanda'da yerel medyadan veya işte hükümet sözcülerinden, işte hem Twitter üzerinden hem diğer sosyal medya ağlarından onları takip ettiğimizde oradan aldığımız bilgileri kaynaklarıyla beraber sizlere paylaştık. Daha önce de bundan sonra da öyle yapacağız. Şimdi İrlanda hükümetinin bugün yaptığı açıklamaya göre tekrardan ülkeni 12 Ocak'a kadar level 5 seviyesine çıkartacaklar. Daha doğrusu çıkartacaktır dediğim şeyden önce, Christmas'ten. Yani Christmas olayı biliyorsunuz çoğumuz bizdeki yani dini bayramlar gibi bunların da 24'te 25'i dini bayramlar. Zaten o gün 2 gün tatildi. Ki şu anda zaten İrlanda'da çok büyük bir bölüm tatil. Yani ben de kendim şahsımda olaraktan 2 hafta, 3 hafta, yani 2,5 haftaya yakın tatil. Geçen hafta Cuma'dan itibaren tatile girdik. Çalışmayacağız. Veya dil okullarımız tatil. İşte diğer farklı iş yerlerinde olan arkadaşlarım çoğu tatil.
Bundan ziyade <clears throat> tekrardan level 5 konusuna gelirsek İrlanda'daki, dediğim gibi yine ne yaptı hükümet? Daha önce 6 Aralık'tan önceki olan kısıtlamalara tekrar döndü. İşte barlarmış, restoranlarmış, spor salonları, yüzme havuzları, bunların hepsini tekrar ne yaptı? 6 Aralık'tan önceki pozisyonlarına çekti tekrardan. Yani tekrar kapatma oldu. Perşembe günü saat 3'ten sonra gerçekleşecek bu olay. Yani yarın da bir güne biraz daha açık. Tabii ki bunun çoğalması, yani dediğim gibi 6 Aralık'ta 200'ün altındaydı. Yani 6 Aralık'tan önceki. Hatta son hatırladığıma göre 187 falandı yani. <clears throat> Bugünkü sayımız maalesef 970 vaka ve 13 can kaybıyla açıklandı. Ama bu can kaybı, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, benim bildiğim 2 gün öncesine, yani pazar gününe aittir. Çünkü ben de burada İrlanda'da Covid testi olmuş biri olaraktan, çünkü testin ben salı günü gitmiştim teste saat 5'te. Testim çarşamba günü, yani perşembe sabah 1.30'da bana mesaj ve mail yoluyla iletildi. Çok şükür testim negatif çıktı. Bu şeyden de size bir kısaca bir bilgi vermek isterse, ben telefonuma, bir tahminim Türkiye'de de bu Hayat Eve Sığar uygulamasının bir benzeri Covid Track dediğimiz bir Covid takip olayı var. Ben onu indirmiştim Mart ayında. Daha sonra cumartesi günü, bir cumartesi günü ben işe gittim. Tabii işe giderken de normal her zamanki yaptığım gibi önce belediye otobüsünü, sonra tramvay, sonra da bir arkadaşlarla buluşup gidiyordum. Yani saat 1'e kadar çalıştım. Bir de arkadaş beni aldı. Yine aynı şekilde bıraktı. Yalnız benim gelirken 123 numaralı otobüse bindim. Burada genellikle otobüsler hep numaralıdır. Zaten işte birden 150-160'a kadar numara var otobüslerde. 123 numaraya binince 123 numarada şeyden geçer. Buradaki James Hospital diye bir hastanenin içinden geçiyor. Neyse oradan geçti. Ben tabii çarşıya geldim. Daha sonra eve geldim. Pazar günü dinlendim. Pazartesi işe gittim. Hiçbir şey yok. Salı günü oldu. Saat 10.30'da burada çay saatimden sonra HSE, yani İrlanda Sağlık Bakanlığı'ndan beni aradılar. Dediler ki Hasan, senin telefonun Covid-19'u pozitif çıkan birine close contact, yani yakın, yakın temasta bulunmuş. Sen bu yüzden dolayı karantina alman gerekiyor kendin. Tabii kendim bunu çalıştığım şirketteki yetkililere bildirdim ve doktorumu aradım, GP'mi aradım, aile doktorunu. O da bana dediği şeydi, eğer Hasan, eğer sen <laughs> pozitif birine bilerek yaklaşmadıysan ve temasta bulunmadıysan close contact'tan test olmana gerek yok ama şey yapman gerekir dedi. Kendini izolasyon yapman gerekir dedi. Neyse ben tabii ki eve geldim, çalışamazdım şirkette.
Saat 1 gibi falan eve geldim. 3'te bana tekrardan mesaj geldi HSI'den. Dediler ki 5.30'da senin de 5'i 10 geçe test randevun var, gelir misin havaalanına? Tabii ki gittim. Testte hani hepimizin bildiği, bilmiyorum tabii Türkiye'de olanlar olmuştur. Bu İrlanda'daki arkadaşlar için de bu bilgi olsun. Çok öyle zorlanacak bir test değil. Yani toru topu 2 dakika sürdü, sürmedi yani. Testten çıktıktan sonra dediğim gibi 1,5 gün, 2 gün sürdü testin sonucu gelmesi. Dediğim gibi tekrar negatif geldi çok şükür. Bu bilgiyi de size paylaşmak istedim. Eğer Covid Track uygulaması olan arkadaşlar varsa bunu tavsiye ederim. Yani çok da kullanmayın derim. Çünkü başıma böyle bir şey geldi. 2 günde işe gidemiyordum ondan dolayı. Son olarak arkadaşlar şey de diyeceğim. Biliyorsunuz İngiltere'de koronavirüs yeni bir mutasyona uğramış. İngiltere'nin güneyinde diyor. Dünden beri, dün de ben paylaşmıştım Facebook grubumuzda. İngiltere'den gelen bütün uçakları cancel etti İrlanda. Yani ben 15-16 yıldan beri İrlanda'da yaşayan biri olarak ben ilk defa İngiltere ile İrlanda arasında uçuşların durdurulduğuna şahidim. Tabii ki buradaki İrlanda hükümetinin en büyük endişelerinden biri de Kuzey İrlanda ve İrlanda arasındaki sınır olmaması. Yani insanlar istediği gibi travel yapabiliyor. Yani gidip gelebiliyor. Bundan dolayı vakaların veya oradaki mutasyona, yani virüsün yeni etkisinin buraya yayılmasını önlemek amacıyla böyle bir kısıtlamaya gittiler. Bu ne kadar sürecek? Bugünkü haberlerden dinlediğimize göre 31 Aralık'a kadar, yani 31 Aralık'a saat 12'ye kadar bu kısıtlama devam edecek. Yani İngiltere'den İrlanda'ya kargo uçakları hariç hiçbir uçağın gelişine izin verilmiyor. Tabii ki yine 12 Aralık'tan sonra hükümetin yapacağı açıklamalar ne şekilde olur bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi bu videomuzu da çok uzatmayacağım. Son olarak şunu da söylemek isterim. Biliyorum Türkiye'den de çok vize bekleyen arkadaşlar var. Özellikle dil okulunda. Bazı arkadaşların vizeleri onaylandı. Bu sadece ama yüksek lisans ve master öğrencileri için, bir de çalışma izni için gelen arkadaşlarda onaylanma var. Ama dil okuluyla gelmek isteyen arkadaşların şu anda hiçbir şekilde benim bildiğim kadarıyla vize onaylanması yok. Hani en çok sorulan soru ne? Ne zaman onaylanır? Ne zaman vize verirler bize? Benim tahminim, ya bu bizim tabii ki şahsi tahminimiz, 12 Ocak'tan sonra yapılacak bilgilendirme ve değerlendirme toplantılarından sonra yeni bir yol haritası kesinlikle açıklayacaklar. Tabii bunun en büyük etkisi de İrlanda yeni yılla beraber, yani Ocak ayıyla beraber aşılama sürecine geçecekler. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, İrlanda Pfizer ve BioNTech'in aşılarını kullanacak. Hatta aşıların geldiği söyleniyor ama Ocak ayında başlanacak aşılama süreci. Bundan dolayı büyük bir ihtimal dediğim gibi Ocak'ta bir şey diyemem ama Ocak sonu Şubat, Mart, Nisan o dönemlerde vizelerde belki bir gevşeme veya onaylanma sürecine geçilir diye tahmin ediyoruz hepimiz. İnşallah diyelim. Tabii ki bu yine hükümetin 12 Aralık'ta yapacağı, 12 Ocak'ta yapacağı açıklamalara bağlı. Arkadaşlar bu videomu burada keserekten son sözlerim de şu olacak. Bugüne kadar bize sormuş olduğunuz soruları özellikle bana da çok hem bana hem diğer Facebook yönetici arkadaşlarımıza muhakkak sorduğunuz sorular var. Hepinizi elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlara geç döndük. Galiba geç de dönüyoruz. Ama inanın muhakkak dönmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı eğer geciktiğimiz veya cevap veremediğimiz arkadaşlar varsa onlardan da özür dileriz. Hakkınızı helal edin gecikmeden dolayı. Yine tabii ki sorularınızı cevaplamaya muhakkak <coughs> devam edeceğiz. Dediğim gibi eğer farklı sorularınız olursa ki yine İrlanda'da yaşayan Türkler Facebook grubunun üzerine kendi adınıza sorular açarak da sorarsanız da, tecrübeli arkadaşlar hem öğrenci olarak hem burada yaşayan daha farklı yaşayan arkadaşlar büyük bir ihtimal daha aydınlatıcı cevaplar vereceklerdir. Çünkü geçenlerde benim dikkatimi çeken bir arkadaş bir soru sormuştu. Yaklaşık 200'e yakın yorum yapılmış altına. Demek oluyor ki herkesin farklı bilgileri, farklı görüşleri vardır. Bu görüşlerden hepimiz hem sizler hem bizler de yararlanabiliyor. Çünkü herkesin bildiği kendi birbirinden daha üstündür bence yani. Akıl akıldan üstündür diyelim bunda. Bilgi bilgiden de üstündür. Videomu burada tamamlarken hepinize yeni yılınızda sağlık, mutluluk, huzur getirmesini temenni ederim. Ve koronavirüsten bir an önce bu illetten diyelim bütün dünyanın kurtulmasını, tekrar o eski özlenen günlerimizde, ailelerimizle, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla kucaklaştırabileceğimiz, oturup muhabbetler, oturup sohbetler edebileceğimiz günleri temennisini dileyerek tekrar tekrar hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar dilerim. Bir an önce bu koronavirüsten kurtulup bizi bekleyen bütün arkadaşların vizeleri onaylanır ve de hepiniz de buraya geldiğinizde isteyen herkesle birer çay, kahve içme şansını bulabiliriz. İnşallah diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Yeni yılınızı ve ailelerinizde yeni yılını kutluyorum. Esenlikler diliyorum. İyi akşamlar.